Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün basın toplantısını dışarıda yapıyor oluşumuzun temel nedenlerinden bir tanesi, meclisin içinde de basınla ilgili görevlilerden bir tane arkadaşımız da pozitif çıkması. Tekrar sosyal hayata dönme kararı alan iktidarın bu kararı aldığı tarihten itibaren vaka sayısı tam iki kat artmıştır. 800'lü rakamlardan 1450'li rakamlara gelmiştir. Her zaman söylüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar yapılan test sayısıyla doğru orantılıdır. Covid-19 gerçekten tehlikelidir. Bundan dolayı yaşa bakmaksızın insanlarımız hayatını kaybediyorlar. Bununla ilgili gerçekten tedbiri alması gereken ve insanlarımızı kontrol altında tutması gereken devlettir. Devleti de yöneten iktidardır, hükümettir. İnsanlarımızı suçlayarak, sokağa çıkan insanları dikkat etmiyorsunuz, birbirinizle mesafenizi korumuyorsunuz deyip, bütün alanları serbest bırakıp, tedbirleri elden bırakıp, ondan sonra kendini bu işin dışına çekmek doğru bir yaklaşım tarzı değildir. Sosyal devlet olan diğer ülkeler birikimlerini, topladıkları vergileri kendi hazinelerinde ülkelerindeki yatırım için kullanırken bugünleri düşünüp, doğal afetleri düşünüp, salgınları düşünüp hazinede gerçekten millete ait olan paraya asla dokunmamışlardır. Ama 18 yıldan beri iktidarda olan AKP zihniyeti bırakın hazinedeki kefen parasını, işsizlik fonunu, deprem için toplanan paraları 15 Temmuz şehitleri, gazi ve ailelerinin 306 milyon lira gibi toplanan rakamına dahi göz dikme cüretini gösterebilmiş.
Bunun ahlakla anlatılır bir tarafı yoktur. Bunun mensubu olduğumuz ve gerçekten içimize sindirerek yaşam biçimimizde yaşadığımız İslam anlayışıyla bir alakası yoktur. Bunun ahlaki bir yönü yoktur. Bunu yapanların Allah'tan korkusu yoktur. Bir telefonun arkasına geçip de o telefonun arkasından darbe yapılıyor, geçin tankların önüne diyen kişi daha sonra korumaları ve uçaklarıyla yok olacak ama vatanına, milletine bağlı insanlar sokağa çıkacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne akın edecekler. Orada insanlar hayatlarını kaybedecek, ellerini kollarını kaybedecekler. Gözyaşlarıyla, timsah gözyaşlarıyla diyeceksiniz ki size minnettarız diyeceksiniz. Ondan sonra millete bu insanlarımıza yardım edin diye topladığınız paraya tam 3,5 yıldan beri koyup o parayı da yiyeceksiniz. Yediniz şehit paralarını. Yediniz gazilerin parasını. Onlar da bizim sesimize kulak verdiler. Evet, bu bizim hakkımızdı. Bu bizim için toplanan paraydı dediler. AKP iktidarının kendi binasına gidip orada seslerini duyurmak istediler. Bu sefer vatan millet diyen İçişleri Bakanı onları joplarla karşıladı, dövdürttü, sonra da karşısına hizaya çekmeye çalıştı. Bu anlayışı kesinlikle kınıyoruz. Bunun dinimizle bir alakası yok. Bunun ahlakla bir alakası yok. Bunun yönetmekle bir alakası yok. Gözü dönmüş, hazineyi sıfırlamış iktidar ne yapacağını bilmiyor. Nereye saldıracağını bilmiyor. Milletten başka her türlü derdi var. Yok Ayasofya'ymış, yok başka meselelermiş. Sen onu bunu bırak. Sen milletin derdiyle ilgilen. Esnaf aç. İnsanlar yoksul. İşsizlik almış başını gidiyor. Ekonomi daralmış. Covid salgını daha yüksek rakamlara çıkıyor. Sen tedbirlerini almakta gecikiyorsun. Ondan sonra da geliyorsun, şehidin parasını el koyuyorsun. Sonra vatan millet Sakarya.
Ne vatanla, ne milletle, ne milletin değerleriyle hiçbir alakan yok. Neden mi? Çünkü sen terör, terör, terör deyip de terör örgütüyle birlikte kol kola olanları ellerini kollarını sallayarak bu ülkeyi terk etmelerini sağladın. Zekeriya Öz'ün bir numaralı savunucusu AKP iktidarıdır ve AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Fethullahçı terör örgütüne yardım ve yataklık yapan bu anlayıştır. Askeriyenin kriptosunu açıp da tüm dünyada gizli görevlerle görev yapan insanlarımızın açığa çıkmasını sağlayan bu anlayıştır. Toplu yaptığı ekonomik yatırımları millet için değil, rant için geçiş garantili köprü, hasta garantili hastane, yolcu garantili havaalanı deyip bu günleri düşünmeden oralarda 3 kişiye 5 kişiye yatırım alanında rant sağlamak için milleti düşünmeden yapılan yatırımların bugün bedelini millet ödemektedir. Bir de kıdem tazminatına göz dikti. Deprem bitti. Varlık fonu bitti. Şehitlerin parası bitti. Şimdi biz işçilerle ilgili emekli olup oh be deyip insanlar emekli olduğunda hiç olmazsa bir 10 yıl rahat nefes alalım, bir birikmiş paramız olsun diye bekledikleri kıdem tazminatını da nasıl işçinin cebinden çalarız, insanlarımızın cebinden, çalışanların cebinden çalarız, bunun hesabını yapıyorlar. Yazıklar olsun. Tekrar söylüyorum, yazıklar olsun. Şehidi bilmeyen, işçisini bilmeyen, esnafını bilmeyen, çiftçisini bilmeyen, dışarıdaki rant ortaklarıyla, içerideki rant ortaklarıyla birlikte hareket eden bu anlayışa yazıklar olsun. Ülkeyi yönetemiyorsunuz, anladık. Bari ülkeyi ayrıştırmayın. Ülkeyi yönetemiyorsunuz, görüyoruz. Bari bu ülkede daha fazla ölümlere neden olmayın. Ülkeyi yönetemiyorsunuz, görüyoruz. Bu ülkeyi karşı karşıya getirip de yoksulluk içerisinde kıvranan insanlara ve bu ülkede darbelere karşı direnen insanları polis coplarıyla yerlere sermeyiniz.
Öğrencilere yaptığınız haksızlık, işçiye yaptığınız haksızlık, millete yaptığınız haksızlık, ahlaksa ahlak sıfır. Neden mi? Fethullahçı terör örgütü ile beraber olan Mehmet Dişli'nin bir numaralı, sizin de milletvekiliniz, bir türlü vazgeçemediğiniz Şaban Dişli'yi götürdünüz, yüzünüz kızarmadan elçi tayin ettiniz. Bu ülkenin, milletin parasını yiyen insanı götürdünüz. Burada yüzü kızardı, ülkede yaşayacak hali yoktu. Götürdünüz, akara makara deyip de dinimizden dalga geçen adamı da götürdünüz, büyükelçi tayin ettiniz. Bu ülkede Fethullahçı terör örgütünün bir numaralı savunucu Adil Öksüz'ü önce tutuklattınız, sonra elini kolunu sallaya sallaya bu ülkenin dışına çıkarttınız. Fethullahçı terör örgütünün sermaye birikimini elinde tutan kişileri bu ülkede hala desteklemeye devam ediyorsunuz. Kendi milletvekiliniz Şamil Tayyar FETÖ'cü borsası açıldı diye isyan ediyor ama siz yüzünüz kızarmadan hala başka şeylerden bahsediyorsunuz. Yazıklar olsun. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tek derdi var. Millet İttifakı'nın bir tek derdi var. Milletimiz, ülkemiz, 3 kuruşa vatan toprağını satan, 3 kuruş verip de gel Türkiye'de toprak alabilirsin diye milleti kanıyla, canıyla, şehit kanıyla savunduğu vatan topraklarını yabancılara peşkeş çeken anlayışın, tank paleti Katar'a peşkeş çeken anlayışın artık iktidarda yeri yoktur. Gözü dönmüş. Bu iktidar şehit parasını kullanıyor. Kıdem tazminatında işçilerin, çalışanların tazminatına el atıyorsa artık bu iktidarın bu ülkeyi yönetme devri anı bitmiştir. Değerli arkadaşlarım, gündemi çarpıtmak isteyen herkese karşı bir tek şey söyleyin. Bu milletin hali ne olacak? Bir tek bunu söyleyin. Televizyonlara çıkıp da elbiselerinizi giyip şişine şişine millete akıl vermeyi bırakın. Yazdığınız köşe yazılarında gidip de bu iktidara yalakalık yapıp cebime 3 kuruş koyacağım diye kaleminizi bu millet için satmayın. Bu millet bunun hesabını dün nasıl sorduysa yarın da soracaktır. Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi korona ile ilgili Tedbirler noktasında bahsettiğiniz bilgilerden. Mecliste de vaka sayısı arttı. Çember bayağı bir daralıyor. Çevremizde örneğin basın koridorunda bizim misafirler var. Çay ocağında çalışan insanlar var. Yine genel sekreterlikte, karşı binada da olduğu görünüyor. Bunu normalleşme sürecinin bir yansıması mı, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de testler gelmiş galiba. Size bugünkü verildi mi? Bu gibi önlemler var.
Bu geçilen süreç normalleşme süreci değil, sıkışmışlık süreci. Çünkü sosyal devletin gereğini yapmayan 18 yılda bu ülkeyi yöneten iktidar, hazinedeki bütün varlıklarını rant alanları için milletimizin bütün beklentilerini bir avuç insana peşkeş çektiği için bugün gelinen noktada insanlarımızı olması gerektiği kadar evde tutup korkma, sen hayatın boyunca bana vergi verdin, şimdi ben senin kiranı ödeyeceğim. Ben senin yiyeceğini içeceğini sağlayacağım. Çocuğunun eğitimini sağlayacağım. İşverene destek olacağım. Ben çiftçiye destek olacağım diyemediği için insanlar çaresizlikten, tır şoförleri feryat ettiği için ben ölümü göze alıyorum, çalışmazsam açlıktan öleceğim dedikleri için yönetemedikleri Türkiye'nin insanını ölüm pahasına sokağa salmışlardır. Bu normalleşme değildir. Bu yönetememedir. Bu sıkışmışlıktır. Bu milletin canına rağmen kendi yaptıklarını örtbas etmek gayreti içindedirler. Mecliste de korona tehlikesi var. Sokakta da korona tehlikesi var. Basın mensupları da korona tehlikesi yaşıyorlar. Benim güzel insanım da çalışmak zorunda olduğu için, devlete artık güveni kalmadığı için, başka çaresi olmadığı için ne yapmak zorunda? Sokakta olmak zorunda. Çünkü devlet ona sahip çıkmıyor, o ailesine sahip çıkmak için ölümü göze alıyor. Değerli arkadaşlarım, belediyelerimiz vasıtasıyla, kendi imkanlarımızla, belediyelerimizin yaptığı şeffaf yardımlarla koli dağıtmak için evlere giden arkadaşlarımızın göz yaşartan hikayeleri var. Evlerine bir avuç koliyle gittiklerinde kapıyı açan kişilerin bu akşam eğer bu gelmeseydi çoluğumun çocuğumun yiyeceği yoktur diye onları gözyaşında karşılayan insanlarımızın feryadı var. Ama saray bir yıl içerisinde sadece 960 milyon lira Yani 960 trilyon lira yemeğe masraf harcamış. 960 bin lira, özür diliyorum. 1 trilyon lira yemeğe para harcamış. İnsanlarımıza 1000 lira veren bir kereliğe mahsus ve onlara yaşayın diyen zihniyet kendisi için bir eli yağda, bir eli balda ama diğer insanlarımıza yüzünü çevirmiş durumda. Bakın, pandemi sürecinde geçmediğimiz yola 7 milyar 877 milyon lira para harcamışız. 7 milyar 877 milyon lira ülkedeki bütün küçük esnafın kapalı kaldığı 3 aylık dönemin kirasıdır. Bütün esnafın 3 aylık parasıdır. Ücretsiz izne çıkartılan vatandaşlarımıza 1170 lira yerine 1752 lira para verilsin dedik. Olmaz diyenler sadece 2019'da örtülü ödenekten yaklaşık bu rakama denk bir rakam parayı harcayıp bitirmişlerdir. Öğretmenlerin işbaşı yapması için bir yıllık maaşlarının maliyeti sarayın bir yılda yediği yemek parasının maliyetidir. Para yok mu? Para var. Bu ülkede para var. Ama bu ülkede aç gözlü bir iktidar var. Sadece kendi karnını doyurmak isteyen bir iktidar var. Milleti düşünmeyen bir iktidar var. Bu ülkenin başınızı çevirirseniz ekilecek toprakları, akan suyu, çalışkan insanları var. İnançlı insanları var. Ama onlara sen fındığını sök, sen tarlanı ekme, sen buğday ekme deyip de saman ithal eden anlayış ülkeyi bu duruma getirmiştir. Bırakın arkadaşlar, CHP, AKP, MHP, İYİ Parti meselesini bırakın. Bırakın bütün siyasi parti anlayışlarını. Hepsini bir köşeye koyun. Elimizde bu vatan yoksa zaten AKP, CHP olmuş. Neye yarar? Eğer milletimiz yoksa bu vatanın üzerinde, bu vatan için ölecek. O zaman AKP, CHP, MHP olmuş, İYİ Parti olmuş. Neye yarar? Mesele bu vatanı dipdiri tutabilmekte. Mesele bu vatanın insanlarını onurlu yaşatabilmekte. Ama bu onuru anlamayan, onurdan yoksun insanlar, kendi şaşalı hayatlarını Türkiye'nin itibarı olarak görenler, millete yaşattıkları bu vahim tabloyu görmemezlikten geliyorlar ve asıl itibar olan milletin itibarını yerle bir ediyorlar. Onun için siyasi parti mensubu olarak değil, vatansever olarak bu insanlarla mücadele etmeliyiz. Ve bu insanların asla gündemi değiştirmesine izin vermemeliyiz.
Sayın Bahçeli'nin bir görüşmesi var. Oradan ne bekliyorsunuz?
Büyük bir yeşil elektrik problem meselesine odaklanmış.
Orada hiçbir şey beklemiyorum. İle AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı toplantıda bu içine düştüğümüz durumdan paçamızı nasıl kurtaracağız diye baş başa vermişlerdir. Bu millet şehitler, gaziler diyorduk. Şehitler, gaziler çıktı sokakta bizim aleyhimize sloganlar atıyorlar. Biz bu insanların parasını dahi yedik. Bu milletin nasıl karşısına çıkacağız? Ne bulacağız, ne uyduracağız? Kime vatan haini diyeceğiz, kime terörist diyeceğiz? Biz gündemi nasıl değiştireceğiz diye baş başa vermişlerdir. Burada kendilerini değil de başkalarını suçlayabilecek nasıl imkanlar yaratacaklar, bunun için çaba sarf ediyorlardır. Ünal bitmiş bir adamdır. Mahir Ünal kendisinin yanında tuttuğu medyadan sorumlu Emre neydi?
Cemil Ayvalı.
Cemil. Emre?
Cemil Ayvalı.
Emre Cemil Ayvalı. Emre Cemil Ayvalı AKP'nin medyadan sorumlu genel başkan yardımcısı. Mahir Ünal'ın da bir numaralı adamı, sağ kolu. Televizyonlara çıktı. Bizim söyletemediğimizi Allah söyletiyor. Televizyonlardan dedi ki biz Fethullah terör örgütüyle birlikte Fethullah terör örgütüyle birlikte olanları birbirine kırdırdık. Bunu da kendi kadrolarımız yoktu, bu kadroları kullanarak yaptık dedi. Biz ne dedik? Bunlar Fethullahçı terör örgütleriyle beraber yaptılar demedik mi? Kendi kadrolarını daha sonra kırdırıp, örgütündeki kadroları da kırdırıp, o kadroları kendilerine çekerek 20 Temmuz darbesini gerçekleştirdiler demedik mi? Neden içinizdeki dürüst gazeteciler cezaevine gidiyorlar? Neden insanlar sosyal medyadan feryat edince Mahir hop kalkıyor yapamazlar? Yeşil benekmiş, kripto ne? Ne? Allah efendim. Ha, siber vatan, özür dilerim. Siber vatanmış. Yeşil benekmiş. Bunların hiçbirisi bunların önünü açamaz. Gençleri engelleyemez, insanları engelleyemez. Hiçbir şey yapamazlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir babanın, Mahir Ünal bilmez. Recep Tayyip Erdoğan unuttu. Kendi etrafındaki milyarderler, kasa kasa para taşıyanlar bilmez. Bir babanın en acı günü evladı içeriye girdiğinde evladının çaresiz bakışlarıdır.
Bir annen için kendisinin bittiği gün ve arka odaya geçip de intihara kalkışma nedeni o akşam evladının sofrasına koyacak bir tas çorba bulamayışıdır. Bunun müsebbibi olanlar hiç kimsenin önünü kesemezler. Bu millet layık olduğu yönetim biçimine er ya da geç ulaşacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.